Diego, Şener yine sağdan çıktı. Şener düşüncesi. Topla buluştu. Ceza sahası. Ortada mı? Son var. Şener gitti. Şener gitti. Olmadı. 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 Caner iyi top attı ceza sahasına doğru. Son anda uzanıyor Gorbunov. Umbides. Karşı karşıya Volkan son anda sanki offside pozisyonu ama Napoleoni Atromitos'tan tehlikeli atak. Şimdi pas De Souza, Diego kaleye baktı. Diego vurdu, kaleci uzandı. Napoleoni, Garcia. Oyun devam ediyor. Atromitoslular hakeme bakıyor. Şimdi pası veriyor Diego. Ceza sahası içi. Nani kaleci çıkıyor. Kaleye doğru top çekiyor dışarıya. Korner. Fernandao çeviriyor topu, bir kafa yine Gorbunov. Bu kadar olmaz artık, bu da kaçtı. De Souza. Kaleye doğru vurdu, Gorbunov çıkarttı. Diego iyi gördü aradan Şener. Yerden çeviriyor topu, sol, olsun mu gol? Olsun mu gol? Nani, Nani. Ama hayır, yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor. Ceza sahasına Volkan ayağıyla çıktı. Kale boş, hemen geçmesi lazım Volkan. Bir anda boş kaldı kale. Bir çalım attı. İkinci hareket Caner'den. Van Persie'ye doğru. Kafa Van Persie. Hakem golü veriyor. Gol Van Persie. Fenerbahçe bir sıfır önde. Van Persie. Ve Fenerbahçe yüzde doksan dokuz olayı bitiriyor. Fenerbahçe Atina'da bir sıfır kazandı.
Kadıköy'de heyecan dorukta Fenerbahçe Atromitos maçı Şükrü Saracoğlu stadında ve maç başladı.
Caner. Diego. Sağ tarafta yine Şener var. Çok güzel bir pas geliyor Diego'dan. Şener yerden kesti. Bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Gol! Fernandao'nun golü, Fenerbahçe öne geçiyor. Fernandao, Brezilyalı golcü, Fenerbahçe'yi rahatlatan golü atıyor maçın başında yedinci dakikada. Şener'in kestiği top kaleciden önce dokundu Fernandao ve top ağlarda.
Hiçbiriyle oynamadı. Şimdi Caner'e verdi. Caner ortası. Souza vuramadı. Sekti. Diego şut gelişine üstten dışarıya. Out. Caner yakın direğe doğru, kafa bomboş kale sahasında iki oyuncu birden hareketlendi. Çıkmadı top. Şimdi çıkıyor. Korner.
Keya pası güzel. Robin Van Persie sıyrıldı. Sağdan destek veren Şener. Ona doğru güzel pas. Şener kesti yine arka direkte. Fernandao dokunamadan savunma kritik müdahalede bulunuyor. Çok güzel, çok organize geldi Fenerbahçe. Bu arada kaptırılan top. Nani, Nani kaleyi yokladı. İyi bir vuruş çıkaramadı Portekizli.
Şu an için çok önemli bir avantajı var temsilcimizin. Fernandao'nun pası. Diego, Fernandao tekrar pas. Souza'ya doğru kaleci Gorbunov çıktı. Elle oynama itirazı. Oyun devam ediyor. Ceza alanı dışında müdahale etti.
İşaretini verdi Ivan Bebek. İkinci yarıya Atromitos başlıyor.
Nani tekrar Mehmet Topal. Mehmet Topal'dan Caner'e. Mehmet Topal ceza alanı hareketlendi. Kafa vuruşu uzak nokta. Van Persie çekti topu, verdi pasını. Diego vuruyor dışarıya. Out. Fenerbahçe bu dakikalarda baskı kurup ikinci golü bulma çabasında, orta alanda geniş bir boşluk. Önünde çok geniş bir alan Diego Ribas'ın. Diego sol kanada oynadı. Caner ortası yerden, top çizgiyi geçti. Geçti, gol. Gol iki sıfır oldu. iki sıfır oldu. Gorbunov'un hatası. Fenerbahçe iyice rahatlıyor artık. Caner çevirdi. Gorbunov topu kalesinde gördü bir anda.
Çok güzel top Şener'den. Fernandao yerden kesti. Nani döndü. Nani direkten döndü. Nani çok güzel dönmüştü ama direkt. Ozan Tufan'la birlikte Bursaspor'dan gelen, son olarak gelen daha doğrusu iki isimden biri Volkan. Şimdi ona doğru top. Volkan içeriye doğru kesti Fernandao ve üç sıfır oluyor. Fernandao! Fernandao'nun golü. Volkan oyuna girer girmez harika bir servis. Fernandao'nun golü. Kendisinin ikinci takımının üçüncü golüne imza atıyor. Fenerbahçe şov yapıyor. Şimdi Volkan önüne alıyor. Yine çok süratli sağ kanatta. Volkan klas bir hareketle çekti. Volkan ceza sahasına girdi. Ortayı yaptı. Fernandao'ya gelmeden önce savunma karşılıyor. Kivrakidis. Caner araya girdi bu arada. Caner'in şutu kaleci. Tekrar Caner'e gelen top. Caner arka direğe doğru kaldırdı. Savunma müdahale ediyor.
Souza.
Maç bitiyor. Fenerbahçe üç, Atromitos sıfır. Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde gruplara kalıyor.